Merhaba arkadaşlar. Ben Sincap Ali. Kanalımıza hoş geldiniz. Birazdan sizinle çok komik kediler izleyeceğiz. İyi seyirler. Daha doğrusu kedilerle benim maceralarımı izleyeceğiz. İyi seyirler. Lan bu kedi beni yer mi yer? Lan çekil lan kedi.
Ovuştur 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 ovuştur. Rahatladın mı sahip? Eh, rahatlamış abi. O ne lan? Anam, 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 anam. Lan ne bakıyorsun? Çekil lan. Lan çekil lan. Lan çekil oğlum. Pişt.
Vak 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 anne, vak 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 anne.
Ben sizin anneniz değilim. Gidin buradan. Acıktım sahip. Kalk yataktan, kalk yataktan. Yoksa seni yerim. Seni yerim bak sahip. Benim dedelerim aslan, bunu unutma. Lan bu kim, benim sahibime ne oldu? Lan o ne? Lan oğlum o ne? Yoksa bu benim dedem mi lan? Sahip değil misin? Sahip sen misin? İmdat. İşte geldim dostum. Yüzün gülsün be. Yaralarım ağır.
Vur kedi, vur kedi, boksör kedi seni. Vuruyorum sahip, vuruyorum sahip. Ben dünyanın en tatlı kedisiyim. Vuruyorum sahip. Al sana sahip, al sana. Bir daha vur. Bir daha vur kedicik, bir daha vur. Bir daha vur kedicik. Ah, sahibim beni çok seviyor. Yaşasın, bana kalp yaptı. Bari kafamı sokayım yahu. Sahip biraz genişle sahip. Of sahip, of. Çok tatlısın sahip. Uyuya mı kaldın kedi? Lan müzik o kadar da güzel değil oğlum. Kedi kalk, çalışacağım kedi. Kalksana kedi, sana diyorum kedi. Uyan kedi.
Selam arkadaşlar. Duyduğuma göre kanalımızın videolarına like atmıyormuşsunuz ve hala abone olmamışsınız. Bu çok üzücü bir durum. Bir sokak kedilerine de yemek verin. İkisini de yapın. Git lan işine. Al sana, al sana, al sana, al, al. Onu oradan al. Onu oradan al sahip. Beni oyuncak balıkla kandırma. Al onu oradan sahip.
Lan Fokçuk, arkamda hareket yaptığını biliyorum. Benim abim, amcam, dayım hepimiz balık yeriz. Seni de yeriz bak. Bak arkamda hareket sesleri geliyor. Sus.
Kedi beni yakalayamaz ki. Selam arkadaşlar. Benim ismim Tipsiz. Bana genelde tipsiz derler çünkü ben bir tipsizim. <laughs> Ha, biraz önce gördüğünüz tipsizin ben babasıyım. Ben de tipsizim. Biz ailecek tipsiz birer kediyiz. Aslında aslana da benziyoruz yahu.
Muhittin, ben geldim Muhittin. Muhittin. Geldin mi sonunda sahip? Çok acıktım yahu. Nerede kaldın yahu? Deli sahip, bir daha eve geç kalma. Yoksa perdeleri yırtarım. Tamam mı lan?
Arkadaşlar, yakında konuşan köpekler, konuşan inekler, konuşan hayvanlar bütün serilerden gelecek. İyi seyirler dileriz, görüşürüz. Bu arada kanala abone olmayan kaldı mı yahu? Biz gibi güzel kedileri kim izlemez ki anlayamadım.